Evet, yengeç burçlarına gelecek olursak, yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar. Sizlerin evlilik alanındaydı Plüto. 2008 yılından beri sizi evlendirdi, boşandırdı. Hayatınızda olması gerekenler veya olmaması gerekenler diye böyle bir ayrıma girdi. Gidenler gitti, yerine yenileri geldi. Evliliğe bakış açınız değişti. Ortaklık belki kurdunuz. Ortaklıklarla ilgili konular gündeme geldi. Şimdi burada bir kapanış meydana geliyor. Yani bu yıkımla başlayıp sonra yerine yenisi inşa edilip süre gelen bir sürecin artık son aşamasına geliyoruz aslında. Şimdi burada 20 Ocak'ta bu kavuşum gerçekleşecek. Son bir böyle kapanış gerçekleştireceği için yine krizde olabilir. Yani yine bitiş olabilir. Bunları yaşarken evet bize zor geliyor. Belki hani bitmesini gitmesini istemiyoruz o anda, fark edemiyoruz. Ama gerçekten buradaki bitişler sizin yararınıza, faydanıza olacak şeyler olacak. O yüzden hani bu değişikliklere de ayak uydurmaya çalışırsanız sizler için iyi olacak. Plüto ve Güneş daha sonra 21 Ocak'ta Kova burcuna geçiyorlar. Plüto Kova burcunda seyrine başlayacak. Eylül ayına kadar, Eylül ve Kasım ayları arasında tekrar bir Oğlak burcuna geçecek ve ondan sonra bir daha Kasım, 19 Kasım itibariyle 2044 yılına kadar 20 yıl boyunca sizin 8. evinizde olacak. Size diyecek ki hayatındaki krizleri çöz. Hayatındaki borçlanma, işte borçlanma ile ilgili veya dışarıdan gelen gelirlerinizle ilgili veya işte ortaklıklarınızdan gelen paralarla ilgili sizin hayatınıza değişimler, dönüşümler, bazı yıkımlar, arkasından yeni başlangıçlar böyle sürecin içinde ilerleyecek. Evet, 20 yıllık bir süreç uzun bir zaman. Ama bu ilk giriş anları oldukça etkili olur. Daha 2023 yılında aslında Mart veya Haziran ayları arasında bir girdi Kova burcuna Plüto. O arada yaşadığınız ne var onu bir düşünün. Bunlarla ilgili şu an tekrar yeni gündemler meydana geliyor olacak aslında burada. O yüzden sizler de bu etkiyi alırken bu dediğim gibi 2008 yılından beri bu ilişkilerle ilgili konular gündeminizde. Şimdi bu Eylül ayına geldiğimizde siz bütün bu alanları düzenleyebildiniz mi? Bunlardan ders aldınız mı? Yıkılanı bırakıp yerine yeni geleni kabul ettiniz mi? Bu yeni düzene ayak uydurabildiniz mi? Burada sizi bir yoklayacak Eylül ve Kasım ayları arasında. Orada yokladığında eğer ki siz Bazı farkındalıklara ulaşmışsanız aslında size güzel ödüller verecek. Belki dediğim gibi boşanmıştınız, tekrar evleneceksiniz, ortaklığınız bitmişti, kendi işinizi kuracaksınız veya sizin gerçekten daha fazla işinize yarayacak bir ortaklık kuracaksınız gibi konular gündeminize gelecek. Siz de sosyal çevrenizde bu hafta oldukça şanslısınız. Oradan gelecek olan bazı destekler var yine. Sizlerle ilgili, ilişkilerinizle ilgili bazı böyle şans ve fırsatlar yakalayabilirsiniz. Biraz siz de iş yeri arkadaşlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Orada bazı yanıltıcı etkiler var. Ve sağlığınızla ilgili konulara dikkat edin. Belki bir test yaptırmışsınızdır. Bunun sonuçları yanlış çıkabilir. Böyle ikilemek zorunda kalabilirsiniz. Bunun gibi konulara dikkat etmeniz gerekiyor bu hafta. Haftanız güzel geçsin diliyorum sevgili yengeç burçları. Evet, aslan burçlarına gelecek olursak aslanlar ve yükselen aslanlar. Evet, sizin de bu Oğlak ve bu hafta Oğlak ve Plüto kavuşumu, Oğlak'ta Plüto ve Güneş kavuşumu gerçekleşiyor 29 derecede. Biraz krizli bir derece. Aslında Plüto burada 2008 yılından beri sürdürdüğü bir yolculuğu var. Sizin bu hangi alanınızda? Sağlık, günlük rutin işleriniz, çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınız, belki evcil hayvanlarınız, bu alanlarınızda birçok sıkıntılar, dönüşümler, değişimler yaşadınız. Bazı şeyler bitti, iş yerinden belki ayrıldınız, iş yerinizdeki düzeniniz değişti, işte iş yeri arkadaşlarınız değişti. Bunlara ayak uydurmakta zorlandınız. Bu gibi konularınız gündeminize geldi. Ama şimdi burada tekrar son bir kapanış gerçekleşiyor. Bu alanlarda hani temizliğe temizliğe gitti. Sonuncusu artık yani. Ben burasını kapatıyorum diyor. Sadece bir 2 Eylül, bu önümüzdeki yani 2024 yılında 2 Eylül ve 19 Kasım tarihleri arasında tekrar bir Kova burcuna geri dönecek. Orada da artık hani sizi bir yoklayacak. Diyecek ki evet tamam, bu düzene sen ayak uydurmuşsan o zaman ben sana ödülünü veriyorum diyecek. Ayak uydurmadıysanız da tabii ki de biraz zorlayabilir sizi. Yani hayatınızda dediğim gibi işiniz mi değişmesi gerekiyor, değiştirin. Düzeniniz mi değişmesi gerekiyor, değiştirin şeklinde ilerledi zaten bu durum ki değişmiştir yani siz istemeseniz bile. Çünkü Plüto yıkar yani. Tekrar oraya eski düzene gelemezsiniz. Ama dediğim gibi burada bir ayak uydurmaya çalışmak da var. Şimdi artık 21 Ocak'ta Plüto ve Güneş Kova burcuna geçecekler. Artık bu değişim, dönüşüm enerjisi bazı yıkım ve arkasından gelecek yeni olan şeylerin artık evlilik, ortaklıklar, ikili ilişkiler, bunlarla ilgili alanınıza geçecek. Sizin de evliliğe bakış açınız değişiyor. Belki hiç evlenmeyi düşünmeyen bir yükselen aslansınız ama artık evlenmeyi düşüneceğiniz bazı süreçler yaşayacaksınız. Evet, bu çok uzun bir süre aslında Kova burcunda ilerleyecek Plüto. 20 yıl kadar. 2024'te işte aslında 2023'te bir Mart ve Haziran ayında girdi. Orada böyle bazı bir konular olmuştur aslında. Orası size bir tüyo verebilir. Şimdi 21 Ocak'ta tekrar giriyor. Sadece 2 Eylül 19 Kasım arasında Oğlak'a geçecek ve sonrasında bir daha 19 Kasım itibariyle 20 yıl boyunca Kova burcunda ilerleyecek. Yani sizin 7. evinizde. Sizi evlendirebilir, boşandırabilir. Evliliğe bakış açınız çok fazla değişebilir. Veya işte ortaklık kurmayı hiç düşünmeyen bir insansınızdır. Ortaklık kurabilirsiniz. Ortağınızdan hiç ayrılmamayı düşünen bir insansınızdır. Ortağınızı bırakıp artık kendi başınıza iş kurabilirsiniz gibi bir sürü konular gündeme gelebilir. Bu süreçlerin içinde bazı danışmanlıklar alabilirsiniz aslında. Size bu konularda yardımcı olabilecek insanlarla karşılaşabilirsiniz. Sizi dönüştürecek aslında insanlarla muhatap olacaksınız bu süreçlerin içinde. Evet, çok uzun bir döngü, 20 yıl. Bu 20 yıllık süreçte yaşanacak bunlar ama ilk giriş olduğu için şu anda bu biraz sarsıcı. Çünkü ilk önce yıkılması gerekiyor Plüton'un. Orada artık eskimiş, sizin işinize yaramayan, sizi geriye çeken olayları bitirmesi gerekiyor. O yüzden burada bir yıkım ilk önce gerçekleştiriyor ve daha sonra yerine yenisini kurup sizi daha çok güçlendiriyor. O yüzden biraz krizde geçebilir. Bu krizlere karşı da çok koymamaya, yani karşı koymamaya çalışın. Zaten karşı konulacak bir etki değildir Plüton. Gelir orasını dağıtır, yıkar ve tekrar yenisini yerine koyar. Yepyeni bir siz yaratır aslında o konuyla ilgili. O yüzden siz de buraya ayak diremeyin bence. Olayları akışına bırakın. Evet. Onun dışında kariyeriniz de konusunda aslında şanslı etkiler altındasınız bu sürecin içinde. Çünkü Jüpiter'in burada işte Satürn ve Merkür'le güzel desteği var. Dışarıdan gelecek olan paralarınızla da ilgili böyle güzel destekler alıyorsunuz bu hafta. Onun dışında Neptün ve Venüs arasında bir problem var. Sizin de aşk hayatınızda bazı yanıltıcı durumlar, işte Ya da böyle hani şeydir, birisini görürsünüz, çok beğenirsiniz ama tanışırsınız, istediğiniz gibi çıkmaz, orada bir hayal kırıklığı yaşarsınız. Bunun gibi durumlar söz konusu olabilir. O yüzden gözünüzü herkesi çok fazla büyütmeyin. Biraz böyle hani tedbirli yaklaşın bu durumlara diyorum. Sevgili aslan burçları, haftanız çok güzel geçsin. Evet, Başak burçlarına geçecek olursak, Başak burçları, evet bu hafta çok önemli bir etki var. Nedir bu etki? Plüton'da, Oğlak'ta Plüton'la Güneş'in kavuşumu tam 29 derecede, böyle krizli bir derece. 2008 yılından beri sizin aşk hayatınız, işte hobileriniz, çocuklarınızla ilgili, çocukla ilgili konular veya yatırımlarla ilgili konularda sizi değiştirdi, dönüştürdü. Orada birçok şeyi yıktı, geçti. Tekrar yerine yenisini koydu. Şimdi artık burada son bir kapanış gerçekleştiriyor. 20 Ocak tarihinde orada buluşuyorlar. Güneşle buluştuğu için Plüton'un orada güçlü bir etki var. Tam çıkmadan önce son bir böyle hani kriz çıkartabilir bu alanlarla ilgili. Daha sonrasında da Plüton 21 Ocak'ta Kova burcuna geçecek. 2 Eylül'e kadar, 2 Eylül 19 Kasım tarihleri arasında son kez bir Oğlak burcuna gelecek Plüton. 19 Kasım'dan itibaren tekrar Kova burcuna geçip 20 yıl boyunca Kova burcunda olacak. Orada o 2 Eylül 19 Kasım tarihleri arasında size bu konularla ilgili dedim ya, şimdi burada bir kapanış var. Bu kapanışla ilgili olan durumlara son bir yoklama yapacak ve size ödülünü verip bu dönüşümlerle, değişimlerle ilgili öyle gidecek. Çünkü bir güç de kazandırıyor Plüto burada. Daha sonrasında dediğim gibi Kova burcuna geçtiği için bu 21 Ocak'tan itibaren bunu hissedeceksiniz ki 2023'ün Mart ve Haziran ayları arasında bir böyle Kova burcuna girdi, tekrar çıktı, Oğlak burcuna geldi. Orada böyle bir konular gelmiştir önünüze. Onları bir düşünün. Tekrar o konularla ilgili gündemler oluşmaya başlayacak 21 Ocak itibariyle ve 20 yıllık bir döngünün içine giriyorsunuz. Bu 20 yıllık döngünün içinde bütün bunlar sırasıyla yıkılacak, işe yaramaz şeyler çöpe gidecek ve tekrar yepyeni bir sistem kurulacak. Bu konular ne? Sizin 6. ev dediğimiz alanda olacak. Yani iş yeri arkadaşlarınız, iş yeriniz, çalışma ortamınız, sağlığınız, bunlarla ilgili işte evcil hayvanlarınız varsa bununla günlük rutin işleriniz, bunlarla ilgili konularda artık sizin işe yaramaz, Sizin hayatınızda işe yaramayan ama sizin alışkanlıktan dolayı tuttuğunuz konuları atacak, yıkacak. İşte belki bir iş yeriniz var, burada çalışıyorsunuz ama orası size uygun değil. Sana diyecek ki seni buradan alıyorum. O işten bir şekilde çıkacaksınız. Ya siz çıkacaksınız, ya patronunuz çıkartacak, ya iş yeriniz kapanacak. Bu şekilde düşünün. Ama bu olduğunda evet biraz krizli gelebiliyor. Üzülebiliyoruz veya işte neden oldu diye sorgulayabiliyoruz ama emin olun sizi çok daha yüksek potansiyelinizi çok daha iyi gösterebileceğiniz, sizi çok daha iyi yerlere getirecek yeni sistemler kurmak için, size katkı sağlayacak yeni yerlere sizi göndermek için aslında bunlar oluyor. Yani Plüton'un böyle bir etkisi var. Evet, yakıp yıkıyor ama yeniden ölüp yeniden dirilmek gibi düşünün. Yani orada sizi bir öldürüyor, orasını yok ediyor. Bir daha asla o aynı olmuyor. Yani tekrar yerine yeniden doğup, yeniden böyle orada bir güç kazandırıyor. O yüzden sizin de bu alanlarınızda bazı krizler meydana gelebilir. İlk giriş olduğu için böyle bir etkisi güçlü oluyor ve güneş de yanında zaten. O yüzden biraz krizli geçebilir bu dönem. Ama dediğim gibi bunlar sizin iyiliğiniz için. O yüzden böyle hani değişime de direnmemeye çalışırsanız, değişiklikleri kabul edip yeni fırsatları görmeye çalışırsanız sizler için çok daha iyi olacaktır. Bu arada şöyle bir tavsiyede de bulunabilirim sizlere. Şimdi 6. ev evcil hayvanlarla da ilgilidir. O yüzden Plüton'un burada etkisini kırmak adına kendinizi bir evcil hayvan edinebilirsiniz, sahiplenebilirsiniz. Ama lütfen sahiplenin, satın almayın lütfen. Ve bakabileceksiniz. Tekrar dışarı salacaksınız, almayın. Ama böyle bir isteğiniz, düşünceniz varsa burada size gerçekten oldukça yardımcı olacaktır bu etkileri kırmak adına sevgili Başak Burçları. Yine evlilikle ilgili konularda da sizin bir düzenleme durumunuz var aslında bu yıl. Biraz sorumluluk almanız gereken zamanlar olacak ama şu aralar biraz daha yumuşak geçiyor olabilir bu dönem. Çünkü güzel desteği var. Yani Satürn'ün Merkür ve Jüpiter'le de güzel bir arasında açı var bu hafta. O yüzden biraz daha belki duygularınızı güzel, rahat ifade edebilirsiniz bu dönemin içinde. Daha şanslı etkiler alabilirsiniz. Siz de ev içinde bazı sakarlıklara, dalgınlıklara karşı dikkat edin. Ev içindeki o dalgınlıklar, sakarlıklarla yanlış şeyler yapabilir ya da eşyalarınızı kaybedebilirsiniz, neyi nereye koyduğunuzu unutabilirsiniz. İşte ya da Bazı böyle işte dalgınlıkla yemeğin altını yakarsınız mesela gibi <laughs> böyle yanıltıcı bazı kafamız biraz dumanlı gibi olabilir ev içinde. O yüzden bunlara dikkat ederseniz sizler için de çok iyi olacaktır. Sevgili Başak Burçları, haftanız çok güzel geçsin.